Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Tatlış'ın hesabı çalınmış. Bu yüzden lütfen Tatlış T V'nin kanalına kötü bir içerik yüklenirse lütfen Tatlış T V suçlamayın. Kanalı sahibi artık başka kanal açtı. Ona kat, ona abone olun. Benim takipçilerimden de abone olsun. Bu arada arkadaşlar on altı aboneyiz, hala ilerlemiyoruz. Aynı kalıyor öyle ya. Bizim şey bakın. Amin demiş. Bakın ben bir tane yorum yazmıştım. Amin demiş. Allah'ım bir tane çok yavaş çıkıyor bu arada. Bakın, bakın bu kanal arkadaşlar. Şu şöyle gidip, ay bu benim kanalım, doğru doğru. Benim kanalım. Bakın bu arkadaşlar bu kanal iki video eski videolar aslında bunlar. Bunu izlemişsiniz ya, kız ne yapsın? Şimdi video yükleyeceğim de iki saat video mu çeksin? Evet arkadaşlar, benim kanalıma da abone olun. Arkadaşlar şu kanala aboneliktn çıkın hemen. <clears throat> Bu videoyu izliyorsanız. Şöyle gelin. Tatil T V yazın. iki abone ve iki videosu olan buradan çıkın. Bakın kız o kadar seksen yedi tane video çekmiş. Beni bile geçmiş kız ama hesabı çalmışlar. Bak kesin o hesaptan birisi abone oldu bakın. Görmeyen kanalı. Gitti kanal. Böyle elimizden uçup gitti yemin ediyorum. Bakın benim kanalım burada. Böyle ben kanalımı öne çıkartamıyorum videoları nedense. Arkadaşlar bu kanala abone olun. Tatlış T V yazdım mı en üstte çıkan kanal. En üstte bu kanal çıkıyor, buna basıyorsunuz. Daha iki video ve iki abonesi olan ben aboneyim. Buna abonelikten çıktım. Nedenini biliyorsunuzdur. Söylemeye gerek yok. Bakın kızı hesabıyla güzel videolarla dolu. Beni bile geçmiş kız o kadar seksen yedi tane video çekmiş. Ama ben şu an en çok şaşırdığım polise şikayet ederim. Diyeceğim benim arkadaşımın kanalını çalmışlar. Lütfen onu bulun diyeceğim. Şikayet edeceğim. Üf, ya. Çok sinirim bozuk. Zaten bugün kötü geçiyor. Aboneliklerden Tatlış T V abonelikten çıktım zaten. Bana ne?
Amin demiş. Bir yanıt diyor. Ben inanmıyorum çünkü olmayabilir. İnanamıyorum. Ya çünkü kanalı çalmış o kadar. Neden kanalı bir de kopyasını yapmasınlar?
Bir tane ekmek
Ben de şu an ben de
dokuz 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 doksan dokuz seksen bir.
şu an şu an bu bu kanalı sunuyorum.
Değil mi?
O kanaldan dan çıksınlar çıksınlar dedim. Gitmiyorum bakalım. Bunun arkadaşlar benim takipçilerimden biri ise söylesin bakın. Kız ne güzel videolar paylaşmıyor. Orada seksen yedi tane video var. Bu tuvalet bakın kız o kadar video çekti. Ses kısayım. Bak.
I'm on a sugar crash, I ain't gonna Likey.
Aferin arkadaşlar, çıkanlara aferin diyorum. Çıkanların ömrü uzun geçsin yani. Çok mutlu geçsin. üç abone, o altmış dört abone toplayacağım. İstersem giderim kankamın kanalını otuz bin abone bile yaparım. Evet arkadaşlar, duydunuz benim dediklerimi. Lütfen çıkın o kanaldan aboneyseniz. Bakın bu kanal ben hala aboneyim sırf üç yüz abone gitmesin diye bakın. Üzgünüm, bu benim hesabım, eski hesabım daha doğrusu. Ben beğenmedim. Ben de şunu söyleyeceğim. Ben seni sil, ben sildim zaten. Ben de o sırada ağladım. Kalp krizi şey. Ama yaktım sizi. Bütün YouTube'a sizi rezil edeceğim. Bu kanalı arkadaşlar abonelikten çık. Bu arada bak Buse Duygu'ya aboneyim. Sonra hangi kanala aboneyim ama daha videoları izlemedim. Başka Piret buna aboneyim. Bu kimin kanalı? Ha, bu gitarist Devin'in kanalı. Bu da Boston Brothers, bu hangi kanalın diğer kanalı herhalde. Neyse. Ama ben Kür ha bak burada Kübra Nisan kanalı yok diyecektim. Ama diğerlerin kanalına abone olmadım. T T T Samet'in kanalı vardı. Çıktım abonelikten çünkü video gelmiyor bu kaç gündür. Aa buradayım. Çıkmamışım la. Buradaymış. Baksana üç hafta olmuş en son.
Bu da Roblox kralı. Buna da abone olun arkadaşlar. Lütfen ama bu kanalı abonelikten çıkmayın. Ya o bakın şu. Bu kanala abonelikten çıkın arkadaşlar. Bu kanala abone olmayın. Çıkın bu kanala abonelikten. Bakın bir kişi daha gitmiş abone olmuş yine çıkın. Çıkın dedikçe abone oluyorsunuz. Kanala abone olmayın. Bu kanala abonelikten çıkın. Çok üzgünüm. Kanka verme ama videoya paylaşırsa takipçilerin senin olmadığını anla. Artık bana bitti ve artık da şeyde bir diye yine bir kanal açtım, oraya gelin. İnşallah hesabı çalan kişinin ömrü kötü geçer. Amin. Taş bu kanal çıkın, bu kanaldan hesabı çalmışlar.
Özüm neden Roblox yapıyorum biliyor musun?
Bu kanal
Kurbağadan kaçıyoruz. Sonra geliyoruz böyle
Roblox'ı kaç life. Amin. Evet, ben duydum.
yapıyorduk.
Bay bay.